ThePLAYERSTEAM'den herkese tekrardan merhaba. Ben Burak. Bugün sizlerle bir vlog çekiyorum. Bu vlogumuzdaki konu, şöyle biraz daha yaklaştırayım kamerayı. Evet. Aslında direkt şuraya koyabiliriz. Niye boş yere amelelik yapalım? Evet, şöyle çevirdikten sonra. Evet. Ee, neden peki webcam'le yapıyorum? Onu soracaksınız şimdi. Diyeceksiniz hemen altta yorumda. Ha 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 ezik webcam'le yapıyor falan. Şimdi webcam'le yapmamın bir nedeni e, kameram yok. Var ama öyle pek ahım şahım değil ve annemlerin olduğu için yerini bilmiyorum. Evet, şimdi gelelim vlogumuzun konusuna. Ee, server açtık bildiğiniz üzere. Facebook sayfasındaki bazı arkadaşlar var. Ee, hemen bakalım. Ee, insanız yani biz de. Size sesleniyorum. Size sesleniyorum. Arkadaşım, habire server'ı ne zaman açacaksınız? Server'ı ne zaman açacaksınız? Bu server açtınız, hiçbir açmıyorsunuz. Bakalım. Şimdi onları, onlar kimmiş? Fatih Şer Şeker, Ali Mertcan Yavuz, Fatih Şeker, Burak Sarı bizi savunmuş, eyvallah. Yine Fatih Şeker. Başka kim varmış? Ee, hemen bakıyoruz. Heh, Mahmut Demir. Demişsin bana V I P'lik verin. Ya V I P'liği öyle her, her önümüze gelene vermiyoruz. Vermiyoruz. O yüzden istemeyin V I P'lik. Ee, e, yine Ege Dönmez. E, ne zaman açılacak diyor. Ya arkadaşım. E, şimdi siz diyorsunuz. E, nasıl diyeyim? Habire bizden server'ı açmamızı istiyorsunuz. Fakat şimdi e, Enes'de server, e, Enes de tabii bir insan. yedi yirmi dört bilgisayarını açıp e, kendi oyunlarını oynamak oynamadan sizin serverınızı açmaya çalışıyor. Ama biraz zaman tanıyın yani çocuğa. Çocuk da kendi istediklerini yapsın. Gitsin oyun indirsin. Gitsin oyun oynasın yani. Yapmayın böyle. Başka şimdi diyeceksiniz birkaç tane ee, Akıl, süper zeka arkadaşlarımız, Einstein arkadaşlarımız. Madem server açacaksınız, o zaman yedi yirmi dört açacaksınız. Arkadaşım yedi yirmi dört açmamız için server'ın V P S mi öyle bir şey olması lazım. O da para yok. Paralı. Para var mı bizde? Yok. Diyecek hemen birisi yorumlarda. E paranız yok madem niye server açıyorsunuz? Ya açın ya açmayın. Arkadaşım giriyorsun oynuyor mu? Oynuyorsan sus, oyununa bak. Ya açabildiğimiz zaman açıyoruz. Öyle habire de Facebook'tan yazmayın yani. Admin server aç. Admin server aç. Demeyin. Çünkü yani bizim de işlerimiz var. Biz robot değiliz yani. Biz de insanız. Ee, vlogu da fazla uzun tutmak istemiyorum. Herkese iyi günler, iyi eğlenceler söyleyeyim. Şimdi darılmayın bana bu yüzden. Söyleyeyim onu son kez. Tamam. Ha, hatta bitirmeyin videoyu. Ee, geçen gün Max Payne iki videosu çektim. Bilen biliyorsunuzdur. Ee, birkaç kişi, daha doğrusu sadece bir kişi e, şey dedi. Seri yap dedi. Ee, kimmiş bakalım o arkadaşça, arkadaşçığımız. İnternette yavaş, Sonic Generation Syndrome arkadaşlar. Video gelebilir. Dikkatli olun. Hadi. Ee, Yusuf Şentürk. Ee, devam et bu seriye demiş. Ee, eğer siz de istiyorsanız bu videonun altına şey yapın. Ee, yazın. Ve de şöyle yapın. Ee, Let's Play tarzı bir şey mi olsun yoksa adam akıllı böyle ciddi ciddi walkthrough mu çekin? Let's Play derseniz oyunun cıvığını çıkaracağım. Böyle çok zorlandığım yerlerde, geçemediğim yerlerde basacağım hileyi. Öyle yani. Ama sonradan kapatacağım tabi de. Belki hile yapmam da Let's Play'de. Walkthrough yaparsam şimdi oyunun en başından başlayacağım. Let's Play yaparsam şimdi kaldığım yerden başlayacağım. Öyle bir şey de var. Ee, başka hangi oyunların videosunu çekebilirim onları söyleyeyim. Ee, hemen açılsın. Bilgisayarda yavaş. Max Payne üç yüklüyorum. İn aşağı Max. Şimdi bakın. Ee, bilgisayarımda Batman Arkham City çekmiştim yanlış hatırlamıyorsam. İsterseniz tam sözünü çekerim. Neredeyse sonlarına geldim sayılır. Crysis iki var. Bunda kaç F P S aldığımı ben de bilmiyorum. Ee, çok istek olursa bir bakalım kaç F P S aldığımı, ona göre çekmeye çalışıyorum. Far Cry bir var. Ee, onu isterseniz rahat rahat çekerim. Zaten oyun çok sa-, e, düşük.
E, Mass Effect üç, Mass Effect üç var. Onu e, belki çekerim istersen. Max Payne iki The Fall of Max Payne var. Onu isterseniz çekerim. Zaten istemiş bir arkadaşımız. Başka Shank iki var. E, bunu çekebilirim rahatlıkla. E, Splinter Cell var. Onu çekemem hiçbir şekilde. Masa üstündekilere bakayım. E, Prince of Persia The Forgotten Sands çekebilirim. E, Tekkit çekebilirim. Mount Blade with Fire and Sword çekebilirim. Başka ne varmış? Ee, Sniper Elite versiyon iki çekebilir miyim? Düşüneyim. Çekemem. Beat Hazard Ultra'nın e, bu dayı bu nesini çekebilirim. İşte bu kadar arkadaşlar. Ama eğer e, bildiğiniz oyunlar varsa e, söyleyin. Onları da yüklemeye çalışırım. Ne dersiniz? E, yüklemeye çalışırım. Çekebilirim. E, ne diyeyim o zaman? Bugünlük de bizden bu kadar. Herkese iyi günler, iyi eğlenceler.